Yayına başladım bakayım.
Hadi bakalım.
Hoş geliyorsunuz yayına. Hadi size bir spor mağazasına girdik. Çok da güzel, Dick's adında. Orayı gezdireyim dedim. Alışveriş etmiyoruz nasılsa. Görelim. Görüldüğü üzere spor mağazasında her türlü silahı rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Burada sadece kimliğini göstermek yetiyormuş şu silahları alabilmek için. Arizona'da zaten silahınız olmamasına ilginç gözle bakıyorlar. Yasal olarak hakkım var. Herkeste de silah var. Ama silah dediğinde görüyorsun pompalı tüfekten her şeyi var. Ne ararsan var yani. Mağaza çok renkli. Çok güzel. Hani biz bugün tabii yoldan geldik, yorulduk. Yakınlarda neler var onları keşfe çıktık. Bize gittik, cep telefonuna bir tane kart aldım. İnternet aldım ki rahat rahat yayın yapabileyim. Şöyle size mağazayı çekeyim. Çok güzel rengarenk bir mağaza. Burası muhtemelen orta boy bir spor mağazası buraya göre. Her tarafta Columbia, North Face bu tarz şeyler var. Ha, fiyatlar hani Türkiye ile aşağı yukarı aynı. Tabi onlara göre 45-50 dolar olan bize göre 150 lira olunca aşağı yukarı hemen hemen aynı şeyleri görüyoruz. Bazı şeylerde indirim yapmışlar. Evet, bu sol taraf mesela olduğu gibi Columbia'ya ait. Columbia ve North Face'lere ait. Hani mesela Türkiye'de bunların fiyatları ne kadardı Columbia'nın poları bilmiyorum ama burada ne kadarmış? İndirim 35 dolar. 100 lira gerçi iyiymiş ya. Bildiğim kadarıyla bunlar daha pahalı olması lazım Türkiye'de. Polar olarak. Nike aşağıda. Nike'a da bakarız. Ama onlarda da fiyatlar aynı. Mesela North Face'in 45 dolarmış. Sweatshirtleri. Ne yapıyor? 120 lira. Evet yani Türkiye'ye göre, pardon ben geri alıyorum. Bayağı uygun. Türkiye'de bunlar fiyatları daha yüksek. Bu Columbia pantolonlar mesela benim çok ilgimi çeker. Sürekli kullanırım. Bunlar burada 60 dolar, 55 dolar. Amazon'da daha ucuz gerçi. Türkiye'de 250 lira falan civarında. Ama tabii ihtiyacınız varsa hani çok şükür fiyatlı yani giyecek eşya var. Hani geldik diye de parayı buralarda bilmiyorum yemek doğru mudur, onu alayım, bunu alayım, şunu alayım. Mesela Bunlar bildiğim kadarıyla 500-600 lira Türkiye'de. Burada 159 lira, 124 Salomonlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa söyleyin bakalım. Ben devam ediyorum gezmeye. Burası hani Amerika ile ilgili ilk gördüğüm şey, her şeyin gerçekten, herkes söyler bunun büyük olduğu. Gerçekten çok büyük. Hani şehirler büyük, yani arabasız imkansız hareket etmeniz. Oradan oraya gitmeniz yakın dediği yer bile bayağı bir mesafe. Bizi arkadaş işte arabayla bıraktı buraya. Bir alışveriş merkezi yakında, gidin gezin neymiş görün diye. Dün de bir Walmart denen mağazaları var. Bunların bizim Türkiye'deki Kipa Migros'a eşit. Tabii onun katlar. Orada artık şeyi görüyorsun, kapitalizmi ürünlerini görüyorsun. Her şeyden onlarca çeşit. Bura neymiş? Burası golf bölümü. Bunlar neymiş? Başlıklar. Ha, ne sevimliymiş. Golf sopaları. Tenis. Tamam. Ya aşağı inelim hadi. Aşağı doğru inelim. Siz de benimle birlikte inin. Vallahi dumbbell fiyatları bilmiyorum, görürsem. Şu bakalım neymiş. Sweatshirtler güzel ya. Ne kadar bunun fiyatı? 50 dolar. Evet. Şuradan aşağıya. Mağazanın adı Dick's. İngilizce dik kelimesi argoda da bayağı renkli bir anlamı vardır. O işte Dick'in yeri. Evet, şu karşıdaki elinde eşya alan elemanla demin konuşmaya çalıştım. Adam sağır ve dilsiz. Anlattım, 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 baktım anlamadı. Amerika'da ilk konuştuğum mağaza görevlisinin de sağır dilsiz olması ilginç oldu yani. Arizona State, Arizona State Fitness bölümü. O ne? Takım sporları.
Dumbbell sormuştunuz değil mi bakalım? Ha. Kilo kilo. Seç beğen al. Bilmiyorum Türkiye'ye göre uygun mudur değil midir? Setleri de var. 180 lira şöyle bir set. Ok ve yay. Aycan ne yapacaksın oku ve yayı? Yukarıda 19 dolara çocuklar için vardı. 19 dolara al seninkiler fıstık gibi kullansınlar. 10 kilo LBS diye bir kilo, ben burada hani şeyi anlamıyorum. Bunların 10 LBS'si şeyi kaç kilosu bilmiyorum. 40 LBS kaç kilodur? Hoyt marka. Allah Allah. Ne yapacaksın? Avcılığa mı başlayacaksın? Dur bakalım, görürsen bakarım. Yok zaten hani gösteriyorum örnek. E ne yapacaksın oku peki? Merak ettim Aycan. Ha ne güzel. Canlı yayın. Nasıl olsa bir şey almıyorum. En azından sizlere gezdireyim. Ha okçusun. Eyvallah. Ha anladım. Evet. Hadi Adidas tarafına gidelim. Bu periskopu kim icat ettiyse hani tebrikler. Bu kadar kolay bir yayın yapabilmek. Sadece açıyorsun interneti, hemen bir 5 saniye içinde yayındasın. Birisi krampon sormuştu da burada Amerikalılar futbol mu oynuyorlar bilmiyorum ki şeyleri. Krampon var mıdır yok mudur? Yani ayakkabı fiyatları. Ha, birazdan size şey gezdiririm. Burada Walmart falan gibi şeyler var. Onlara da gireceğiz. Böyle gezdirmesi. Ha yüzümü göreceksin. İyi peki. Ne güzel. Şu şekilde hareket edince steadicam gibi oluyor. Sabit kamerayla hareket ediyorum. Arkası benimle beraber geliyor. Evet. İyi, şimdi biz buradan çıkacağız. Başka bir mağazaya geçeceğiz. Birazdan size oradan da yayın yapalım. Bakalım nereye gideceğiz. Ha bir de Apple Store gezelim sizin için bakalım.
Ya aslında Decathlon'lar var bizde de bu kadar büyük. Hani burası bizim bizdeki Decathlon'lar daha büyük ama tabii burada çeşitler ve fiyatlar çok farklı. Hani bir de ihtiyacına göre. Ya şimdi ben bir şey almıyorum çünkü bir şeye ihtiyaç duymuyorum ama neler neler varsa hani evet Apple Store'a bakalım bir de bakalım birazdan. Şimdilik yayını burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler.